Merhaba arkadaşlar herkese. Şu anda e, Fort Lauderdale International Boat Show'dayız. Yanımızda Türkiye'nin en büyük yat firmalarından birisi olan Sirena Yachts var. Ve Sirena Yacht'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ülke müdürü olan Ensar yanımızda. Ensar'a birkaç sorumuz olacak. Öncelikle Ensar merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin. Teşekkürler sen de.
Rica ederim. Birazcık heyecanlıyım senin yanında. Kusura bakma lütfen.
Estağfurullah.
Sirena Yachts olarak Fort Lauderdale Boat Show'a kaçıncı girişiniz? Bu kaçıncı yılınız oluyor?
Fort Lauderdale fuarına iki bin on yedi yılından beri giriyoruz. sekizinci sene.
sekiz senedir Sirena Yachts Fort Lauderdale Boat Show'a giriyor. Harika. Peki bu Fort Lauderdale Boat Show'a girdiğinizden beri Sirena Yachts olarak ne, ne, ne düşünüyorsunuz? Boat Show'un size katkıları ne oldu?
Fort Lauderdale, Amerika'nın en önemli yat fuarı.
Hı hı.
Dünyanın da aslında en önemli yat fuarlarından biri ve sudaki en büyük yat fuarı. Fort Lauderdale ile şehir olarak dünyada yatçılığın başkenti denir biliyorsun. Çünkü Amerika pazarının en önemli noktası, Bahamalara, Karayiplere en yakın nokta. Hakikaten hem Amerika'da hem de dünyada denizciliğin kalbinin attığı bir noktadayız diyebiliriz. O yüzden tabii bu fuar da çok önemli bir fuar. Yani burada sadece Amerika değil, hem Amerika, hem Amerika'da hem dünyada üretici olarak, tabii bir yat tersanesi adına söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Üretici olarak bu pazarda güçlü bir şekilde yer almak istiyorsanız olmanız gereken bir fuar.
Peki Avrupa'ya kıyasla Fort Lauderdale Boat Show'un size ne gibi bir avantajları ve dezavantajları olur? Mo- Monaco Boat Show'a da katılıyorsunuz, Kanada katılıyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi? Bunlara kıyasladığımızda...
Avrupa'daki, yani Cannes ve Monaco Avrupa'nın en önemli fuarlarından Düsseldorf'la birlikte. Cannes ve Monaco biraz boyut olarak ikiye ayrılıyor. Monaco süper yat, mega yat sadece.
Hı hı.
Cannes onlardan daha küçük, daha seri üretime yönelik teknelerin yer aldığı bir fuar. Tabii o fuarlar, o fuarların amaç ve merkezi daha çok Avrupa pazarı.
Evet.
Muhakkak Amerika'dan gerek profesyonel gerek müşteri çekiyor ama çoğunluk Avrupa pazarı. Fort Lauderdale ise bu da Amerika'nın bir numaralı fuarı. Buraya da az da olsa Avrupa'dan insan geliyor. Tabii bu iki fuar iki markete yönelik bir hamle aslında.
Hı hı.
Yani sadece Avrupa fuarına katılıp Amerika'da var olmak mümkün değil.
Evet.
Sadece Amerika fuarına katılıp Amerika'da, Avrupa'da var olmak mümkün değil.
Evet.
Amerika'da bir şey yapmak istiyorsanız buradaki başta Fort Lauderdale olmak üzere önemli fuarlarda yer almanız gerekiyor ki tüm piyasaya, satın alan insanlara kendinizi tanıtıp kim olduğunuzu anlatabilirsiniz. Ve biz Amerika'da biz varız, yani bu marketteyiz, buradayız, ürünümüzü buraya getiriyoruz, satıyoruz.
Evet.
Ürünümüzün de arkasındayız bir sorun yaşadığınızda diye bunu insanlara göstermeniz için var olmanız gereken bir fuar.
Siz bildiğim kadarıyla Fort Lauderdale West Palm Beach Boat Show'a giriyorsunuz.
Şu an öyle.
Amerika'daki.
Yani Sirena Marine olarak e, direkt kendi adımızla katıldığımız iki fuar var. Biri Fort Lauderdale, birisi e, Palm Beach Boat Show. Onun haricinde Amerika genelinde bayilerimiz olduğu için e, diğer önemli ve lokal boat show'lara bayiler kendi bölgelerinde kendileri giriyorlar.
Hı hı. Evet.
Bizim teknelerimizle.
Fort Lauderdale Boat Show'da rakipleriniz de sizin kadar çok güçlü ve sizi onlardan e, ayrı kılan ve sizi onlardan farklı kılan özellikleriniz nedir? Yani misafirleriniz neden Sirena Yacht'a gelip Fort Lauderdale Boat Show'da sizi ziyaret etsin diye bir soru sormak isterim.
Neden ziyaret etsin? Herkesin ziyaret etmesini bekleriz. Ama neden bizi e, hani almaya gelince neden bizi e, tercih etsinler ya da edebilirler? Şimdi bu, bu soru tabii e, ürün geliştirme yaparken gerek tekne ya da ya da başka bir alanda da olsa ürün geliştirme yaparken e, üretici firmanın kendine sorması gereken e, ilk sorulardan biri. Rakiplerim kimler ve nasıl ayrılabilirim?
Hı hı.
Nasıl ürünümü satabilirim? Tabii biz de ürünlerimizi geliştirirken e, bu soruyu kendimize sorarak yapıyoruz. Rakiplerimizden bizim bir, bir pazar e, hedefleyip burada bir yer edinmeye çalışıyorsunuz ve haliyle bazı özelliklerinizle ayrışmaya çalışıyorsunuz. Bizim söylediğin gibi yani buradaki dünyanın en büyük firmalarını kendimize rakip olarak e, hedef koyduk ve açıkçası onlarla da rekabet halinde bir noktadayız Amerika'da. Sirena Yachts geçen sene Amerika'da kendi segmentinde en çok satış yapan dördüncü firma oldu.
Bu soruyu da soracaktım.
Tüm bu evet, rakiplerin arasında.
Cevabını almış olduk.
Bizi ayrı kılan neden Sirena tercih etsinler? Bizim rakip firmalarla en büyük farkımız, ya üretim kalitesi demeyeceğim. Yani elbette bu da var ama Sirena tekneleri benzer rakip firmalara, teknelere oranla en önemli artıları aynı boyda sunduğu çok ciddi oranda ekstra hacim. Biz bunu e, ilave genişliğe ve bu genişlikte tekneye hacim getirir haliyle.
Evet.
Niye herkes daha geniş yapmıyor?
Evet.
Geniş yaptığınızda başka şeylerden taviz vermek zorunda kalıyorsunuz. <clears throat> Gövde formu geliştirmesi devreye giriyor, teknenin performansı devreye giriyor. Sirena biraz burada ayrışıyor. Bizim çok üzerine emek verilmiş, çalışılmış özel bir gövde formumuz var.
Hı hı.
Bu gövde formu sayesinde e, rakip teknelerdeki benzer boy, benzer boydaki teknelerden çok daha geniş bir gövde ile benzer e, süratleri yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bu e, gövde formumuz da bize rakiplere göre ekstra alan veriyor ve ekstra denizcilik performansı, stabilite veriyor.
Hı hı.
Özellikle işte bu boylardaki bizim işte altmış, yetmiş, seksen fit tekneler artık bu bölgede biliyorsun intercoastal değil artık okyanus seyri yapıyorlar.
Evet.
Yani Bahamalar, Karayipler ve teknen denizci olması lazım. Bunu özgüvenle yapabilmek için ve bunu daha nasıl diyelim hava şartları daha olumsuza gittiğinde bile yapabilme kapasiten olması için o bahsettiğimiz rakip firmaların hepsi e, klasik V tipi gövde tekne üreticileri. Şimdi bu söylediklerim çok teknik biliyorum ama Ben de teknik kökenli bir insan olduğum için sana tüm şeyini anlatmak istedim. Biz biraz e, onlardan en önemli ayrıldığımız nokta teknik özelliklerimizin üstünlüğü, onunla beraber gelen hacim üstünlüğü, performans üstünlüğü, denizcilik üstünlüğü ve onunla beraber biz, bravo, biz hiçbir rakibimiz bunu bizim seviyemizde yapmıyor.
Hı hı. Kişiselleştirme en önemlisi bence.
Biz her şeyi in-house yapıyoruz. Sirena her şeyi kendisi üretiyor. O sayede kişiselleştirmeye de daha fazla olanak verebiliyoruz.
Evet.
Amerikalıların da çok sevdiği bir şey.
Evet. Benim de Sirena Yacht'taki en sevdiğim şey müşteriye ve alıcısına teknedeki her şeyi iç haznesinde, kabuğu dışında her şeyi değiştirebilme özelliği veriyor. Ben de çok keyif alıyordum. Sirena Yacht'ta çalışmış birisi olarak söyleyebilirim bunu. Bugün Boat Show'un üçüncü günü ve üç gündür Boat Show nasıl geçiyor? Bugün de bitmek üzere. Hani üç günden beklentilerinizden memnun musunuz?
İlk gün çok yağışlıydı. E, tabii yağış olunca haliyle çok insan e, trafiği olmadı ama dün ve bugün hava çok güzeldi ve inanılmaz bir yoğunluk vardı.
Evet. Hı hı.
Ne kadar yorucu olsa da tabii burada olmamızın amacı o.
Evet.
E, Boat Show'un yorucu olması iyi bir şey aslında.
Evet.
E, biz de güzel e, ilgi gördük diyebilirim. Epey ziyaretçimiz oldu. Hava güzel gittiği sürece son iki gün hafta sonu, cumartesi, pazar aynı yoğunlukta geçmesini bekliyoruz. Bu sene bizim burada çok stok teknemiz yoktu açıkçası.
Hepsini sattığınız için.
Ee, hepsini sattık.
<laughs>
Önümüzdeki yılın da zaten hemen hemen her modelde hepsi bitmişti. Biz artık iki bin yirmi altı sonu iki bin yirmi yedi siparişlerini topluyoruz. Bayiler varsa ellerinde önden stok aldıkları tekneleri satıyorlar. O açıdan fuar güzel gidiyor. Önümüzdeki günlerde de aynı yoğunlukta geçeceğini bekliyoruz.
Hadi bakalım inşallah. Sirena Yachts bugüne kadar sekiz yıldır Amerika'da kaç tane tekne sattı Amerika'ya?
Amerika'da şu an teslim...
Bu soruya cevap vermek zorunda değil.
Yo, ben buna gururla cevap vereceğim.
<laughs>
Amerika'da teslim edilen yetmişten fazla teknemiz var. Suda olan.
Wow.
Amerika'nın dört bir tarafında. Yani bizim Florida'dan Chesapeake bölgesi, New York, Boston, Maine, Chicago, Seattle, San Francisco, Kaliforniya, Meksika, Bahamalar,
Gerçekten gurur duyulacak bir rakam gerçekten yani. Bahamalarda da var.
Bahamalar'da var, aşağıda Karayipler'de, Porto Rico adaları dolaşan diğer Virgin Islands o bu.
yetmişten fazla tekneniz var sizin.
yetmişten fazla tekne var.
En çok satan hangi modeliniz peki?
Önümüzdeki yılları da, önümüzdeki yıllardaki siparişleri de toplayınca şu an yüze yakın tekne olacak birkaç sene içinde.
Wow.
En çok satan e, tekne modelimiz, şimdi o biraz bizim ürün geliştirme şeyiyle de bağlantılı olarak hani hangi yıl hangi ürün ortaya çıktı. İlk Sirena altmış dördü yaptık, sonra elli sekiz, ondan sonra altmış sekiz, yetmiş, seksen sekiz, yetmiş sekiz geldi.
Hı hı.
Tabii daha küçük teknelerde daha yüksek adette üretebiliyoruz. Ee, en çok elli sekiz olması lazım. Yani hem boyut ve kullanım hacim e, itibariyle müthiş bir Amerika teknesi.
Hacmi olarak.
Bu, burası çünkü insanlar hala o boyda tekneleri kendileri kullanmak istiyorlar.
Evet.
Türkiye ve Avrupa'nın aksine burada kaptan kullanım alışkanlığı pek yok. Ancak yetmiş seksen plus teknelerde, seksen sekiz de Amerika'da çok tutulan bir modelimiz.
Evet.
Çoğunu Amerika'ya satıyoruz. Sen de çalıştın seksen sekizde. İyi yakından tanıyorsun tekneyi.
Evet. Bayağı. Çok keyifliydi benim için seksen sekiz.
<laughs>
Yani gerçekten seksen sekiz San Lorenzo, seksen sekiz Sunseeker'da da çalıştım ben. Ama seksen sekiz Sirena benim için çok farklı. O içindeki çalışma haznesinin genişliği, kullanım alanları, hani gerçekten çok başarılı bir tekne. Sirena seksen sekiz suda da çok güzel göründüğü için herkes gelip fotoğraf çekilmek istiyordu. Bunu da gururla söyleyebilirim yani.
Teşekkürler. Ağzına sağlık. Ee, o yüzden yetmiş küsür tekne var. Şu anki mevcut order book'la yüze, yüzü buluyor. En çok teslim ettiğimizde elli sekiz, elli sekiz. Yani hem üretim adedi hem Amerika'ya çok hitap eden bir tekne olması itibariyle elli sekiz ama yeni modelimiz kırk sekiz, bir iki sene sonra muhtemelen elli sekizin rakamını geçecektir. O da çünkü
kırk sekiz ama muazzam.
evet, yani o da tabiri caizse peynir ekmek gibi giden bir model.
Yani kırk sekizin kupu da vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam ben.
Evet, evet, bu da var.
Aynen. O, o, onu da Boat Show'da görmüşüm. kırk sekiz sanki altmış sekizmiş gibi hissettiriyor içine girdiğimizde.
İşte Sirena'nın az önce konuştuğumuz en büyük artılarından biri, yani bizim kırk sekizimizde bulduğunuz hacim Azimut'un, onun bunun elli plus altmış fit teknesinde ancak bulabiliyorsunuz.
Harikaydı. Aynen. Kesinlikle öyle. Ya ben çok teşekkür ederim. Bu kadar sorum. Daha fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Üçüncü gün bayağı da yoğun geçiyor. Ee, bayağı da bir kalabalık var aşağıda. Çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. E, kendimi çok böyle şey hissediyorum. Onore edilmiş hissediyorum. Normalde Ensar Bey'i bu kadar tutmak mümkün değil. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Teşekkürler.
<laughs> Arkamda görmüş olduğunuz marka Pardo Yacht. Pardo Yacht kendi alanında gerçekten çok başarılı tekneler üreten bir marka. Miami'de de çok fazla Pardo Yacht görebilirsiniz. E, su kenarında ve su üstünde evi olan neredeyse birçok insanın teknesinin markasının Pardo olduğunu söyleyebiliriz. Pardo'nun en küçük teknesi otuz yedi feet ve bir milyon dolardan başlayan fiyatları var. Ama şu anda Fort Lauderdale Boat Show'da bir ilk olarak kendisi böyle bir, e, tekne çıkarmış. Bu teknenin, e, uzunluğu yaklaşık y-, yetmiş iki feet, yetmiş iki feet bir tekne ve fiyatının henüz ne olduğunu bilmiyorum. Birlikte gidip fiyatına da bakalım. Hem de tekneyi yakından görmüş olalım. Çünkü Pardo normalde bu tarz tekneler üretmiyordu. Ben de ilk defa görüyorum ve aşırı, açıkçası çok da beğendim. Çok güzel duruyor yani. Bu kadar küçük bir tekneye balkon bile koymuşlar. Harika görünüyor.
Burada gördüğünüz üzere teknenin markası, modeli Pardo Endurance yetmiş iki, yirmi metre uzunluğunda ama teknenin fiyatını buraya yazmamışlar. Ben bulup köşeye bir yerlere sıkıştırırım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Pardo'nun böyle bir tekne yapması da enteresan olmuş. Burada New Pardo kırk yedi var. Gerçekten rengi de diğer Pardo'lara göre biraz daha farklı görünüyor. Pardo G T yetmiş beş. Sanki ben bu tekneyi daha önce görmüştüm diye hatırlıyorum. Miami'de çok fazla var galiba bu tekneden suda. Buradan yetmiş ikinin ne kadar büyük bir balkonu olduğunu görebiliyoruz. Harika görünüyor bu arada. yetmiş iki feet bir tekneyi bu kadar geniş göstermek harika olmuş. Burada klasik Pardo otuz sekiz ve Pardo elli. Buraya da kendilerine böyle bir bar yapmışlar, etkinlik düzenliyorlar. Çünkü bugün Boat Show'un üçüncü günü ve hava da hafiften kararmaya başladı. Hava kararınca genellikle Fort Lauderdale Boat Show'daki tekne firmaları böyle kendilerine ufak çaplı etkinlikler düzenliyorlar akşam akşamları ve markalar kendi aralarında böyle eventler yapıyorlar. Burada görmüş olduğunuz teknelerin, eee, çoğunu her sene Fort Lauderdale Boat Show'da görebilirsiniz. Genellikle bu tarz büyük tekneler dünyada çok fazla yok ve, e, kaç tane charter teknesi varsa Fort Lauderdale Boat Show'a geliyor. Senelik ücretlerini gösteriyor. F G I, H M Y ve Y, Y, how you, bunu nasıl Türkçe diyorsun? I, Y, S, <laughs> Y, C. <laughs> Türkçem gitti. I, Y, C, F, C, I ve H M Y, bunlar broker markaları. Bu markalar genellikle bu tekneleri getirip her yıl Fort Lauderdale Boat Show'da insanlara sunuyor ve siz bu tekneleri kiralamak isterseniz kiralamadan önce gelip teknenin içine bakabilirsiniz, fiyatını öğrenebilirsiniz ve teknenin ekibiyle de tanışabilirsiniz. Buradaki bu tarz büyük teknelerin de böyle bir avantajı var. Charter yapmadan önce, kiralamadan önce gelip burada görebilirsiniz. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz firma Burgess Yacht. Burgess Yacht dünyada çok bilinen bir, e, mega yatları kiralayan broker firması. Burada da gördüğünüz gibi en büyük teknesi olan Nera, e, yaklaşık iki yüz doksan beş feet, yani doksan metre boyutunda bir tekne ve bunun haftalık kiralama bedelini burada görebiliyorsunuz. From dört yüz doksan yedi bin Euro'dan başlayan fiyatlarla. Yani haftalık neredeyse beş yüz bin euroluk bir fiyatla bu tekneyi dünyanın her yerine kiralayabilirsiniz. Çünkü dünyanın her yerine bu tekneler kiralanmak için geliyorlar. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz Galaxy, Lamirage, G G I ve Rocket tekneleri de en küçük teknesinin fiyatı burada yüz altmış üç feet kırk dokuz metre ve haftalık kiralama bedeli yirmi sekiz bin euro.
Yanlış görmüyorum değil mi? Hayır. Burada. elli, iki yüz elli bin euro. Yanlış oldu. Rocket teknesini kiralamak isterseniz iki yüz elli bin euro. Cico teknesini kiralamak isterseniz haftalık bir milyon euro. bir milyon euro. Bu iki yüz altmış bin euro. Bu dolar, yok euro, bu dolar. üç yüz bin dolar. Burada görmüş olduğunuz Carpe Diem teknesi. Carpe Diem genellikle Miami'de duruyor. Miami'de charter yapıyor bu tekne. Ve bu teknenin haftalık kiralama bedeli iki yüz doksan dört bin dolar. yüz doksan feet, yaklaşık elli sekiz nokta iki metre. Ve burada tekneyi görebiliyorsunuz. Eğer Miami'ye ziyarete gelirseniz, bu tekneyi kiralamak isterseniz aklınızda olsun. Bu Burgess Yacht'ın dünyada çok bilinmesinin sebebi gerçekten sadece mega yatları kiralıyor olması. Yani gördüğünüz gibi küçük bir teknesi yok. Bir beach house yapmak isterseniz genellikle teknelerin, eee, dinlence kısımlarında beach house'lar oluyor ve beach house'larda bu tarz mobilyalar kullanılıyor. O yüzden de tekneye ait ne varsa buradaki Boat Show'da gerçekten her şeyi görebilirsiniz. Ama her şey yani takı da var. Takı niye var ben de bilmiyorum. Eğer bir gün böyle bir timsah almak isterseniz aklınızda olsun. Miami'nin sembolü diye bence ya da Florida'nın sembolü olduğu için mi buraya alligator koymuşlar bilmiyorum. <laughs> Büyük ihtimalle. Evet arkadaşlarım, bugün Fort Lauderdale International Boat Show'un üçüncü günü ve üçüncü günü bitti artık. Zaten tekneler de kendisini kapatıyor. Bugün gerçekten çok daha, e, yoğun bir gündü. Cuma günü olduğundan dolayı insanlar çok fazla rağbet gösteriyordu. Hava da çok güzeldi. Havanın güzel olması bu tarz boat show'da gerçekten çok etkili. Özellikle Miami'de hava çok yağışlı olduğu için insanlar genellikle bu tarz havalarda daha çok rağbet gösteriyor. Ve bugün çok güzel tekneler gördük. Çok güzel, e, röportajlar da yaptık. Umarım ki keyif almışsınızdır bu videodan. İnanın keyif almanız için sabahtan beri Boat Show'da sizlere video çekiyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, yarın görüşmek üzere. Dördüncü günde görüşürüz.